Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çift kalkanlı ejderha açılımı yapacağız. Kısa kısaca Nado, gördüğünüz gibi böyle kocaman bir kutu. Şimdi hemen açalım. İkiye ayrılabiliyor bu arkadaşlar. Şöyle. Durun dakika, ben bunları açayım. Bandını. Allah Allah. Bekleyin arkadaşlar, ben bunun bandını açayım. Arkadaşlar tüm bantlarını açtım. Şöyle çıkartıyorum. Şu kabını. Şöyle gördüğünüz gibi çıkarttım. Aslında ben şu modelini istiyordum arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi Flaming Weird Dragon Tiger istiyordum ama maalesef ki ma mağazada bulamadım. Onun yerine bunu aldım işte. Çift kalkanlı ejderha. Şimdi açılımına bakalım, orada test ettik. Bir de şuraya e, takma şeyini bağladık. Yok, burada bir tane daha mant var arkadaşlar. Açayım. Ha yok, çözülmüş o. Şöyle arkadaşlar. Kılıcımız burada. Ee, çekme şeyi. Bakın Beyblade ışıklı. Dokununca ışık çıkartıyor. Hemen şöyle takalım. Gördüğünüz gibi parlı, parıldıyor lan. Bakalım çalışıyor mu? Şöyle size hemen test edeyim. Durun. Yüzüm gözüküyordu. Aynen, yüzüm gözüküyor. Şöyle. Evet. Bu böyle mi kapatılıyor lan? Nasıl hap nasıl hapis edeceğiz Nado'yu? Allah Allah. Ha böyle. Tamam. Şöyle. Şimdi geldi Beyblade'e. Asıl işe yani. Ben hatta sıkı yaparak çıkartmaya çalışacağım. Ha yok. Öyle çıkmıyor. Bekleyin, ben Beyblade'leri çıkartayım hızlıca. Durun arkadaşlar, ben bunları da çıkartayım yine. Arkadaşlar şöyle hallettim. Şöyle böyle de ayrılıyor arkadaşlar. Şurada iki tane buton var. Hemen göstereyim size. Şöyle tutayım. Durun dakika lan. Şöyle ayrılıyor. Ve takabiliyorsunuz yine. Şöyle göstereyim.
Of, az daha yüzüm gözüküyordu ya. Kıyafetim gözüktü çok şükür. Burada birinci parçamız var. Bu alt kısım. Bu da üst parça. Gör, gör, gör. Ya bu ne kardeşim ya? Gördüğünüz gibi bu üst parça orijinal. Bunu yerine şöyle durun dakika, oturtabiliyorsunuz yeniden. Ben oturtamadım. Evet, oturdu. Şimdi testimizi yapalım. Kılıcımız burada. Altında bir de şöyle kemerlik var. Nadomuzu yerleştiriyoruz. Çekiyoruz. Ya of, bu ne ya? Ne kardeşim, hep yüzüm gözüküyor ya. Kuracağım ben Nado'mu. Bekleyin, hızlıca kurayım. Şöyle. Lan! Lan! Bu ne? Arkadaşlar böyle şurasını çeke, çekerek kuruyorsunuz. Ben video çektiğim için kuramadım. Böyle gördüğünüz gibi bir Nadoy. Görüşmek üzere.